Tamam. Efendim, aramışsın.
Aa, sen aramışsın.
Ha, bugün bir olaylar olmuş da.
Ne gibi?
Mia anlattı bir şeyler.
Hı hı.
Ne oldu yani? Nereden çıktı? Nereden başladı olay?
Onur diye bir adam var. Onun muhabbeti mi?
Evet.
Hı. Şey. Burada mı anlatayım?
Gel geçelim sahile. İskeleyi biliyorsun. Lan Melodi'yi arabamı ver. Melody.
Ne?
İn lan o arabadan.
Sarılmıyor zaten, baksana.
İn arabadan kız.
Tamam, anladım.
Arabanın motoru bozuk zaten.
Ha.
Evet, basılmış. Öyle aracı mı kullanılır amca?
İyi tamam, atlayın benim arabaya o zaman.
Ben arkaya otururum.
Evet, sen arkaya geç canım benim.
Tamam.
Bu da çok manidar ya. Bu nasıl bir...
Nereye gidiyoruz Altan amca?
Sahile.
Tamam, gidelim.
Biz abinle bir şeyler konuşurken sen de Luna Park'ta takılırsın.
Çocuk muyum lan ben? Bana hangisini saklama var Altan amca, aşk olsun.
Yani bir tık önemli, özel bir mevzu bu.
Tamam.
Evet. Bak sizi tanıştırayım. AJ bu müstakbel kızım. Melody.
Memnun oldum amca. Sen memnun olmadın mı?
Melody bu da AJ abin.
Ayşe amca memnun olmamış Altan amca.
Çok konuşmayı sevmiyor.
İnsanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa, bazı insanlar da sıkışa sıkışa anlaşır.
Sen yine çok terbiyesizleştin bak.
Ay yaparken terbiyesiz olmuyorsun. Ben söylerken mi terbiyesizim Altan amca? Aşk olsun.
Ya tamam, şöyle de konuşma, kıyamıyorum sonra.
Tamam.
Gel. Alpis Taken hoş geldin. Dinliyorum.
Biz Mia'yla dolaşıyorduk. Daha doğrusu mekanikteydi. Sana ne kadar anlattı? Önce onu sorayım.
Yani biri tükürmüş, ondan sonra ateş etmiş filan.
Hı. Biz mekanikteydik. Biraz tartıştılar sanırım. Ben de daha önce gördüğüm için konuşma, tanışma için arabasına bindim. Sonra işte bahsetti. Abinin işte birlikte olduğundan falan filan bahsetti. Sonra biz benzin doldururken bir üzerimize tükürme girişiminde bulundu. Biz de iade etmek için bir plan yaptık.
Anasını siktik. Benim <laughs> envanter bomboş.
Otelin yanında adamı bulduk. Yanında birisi daha vardı.
Ee,
Bir anda silahlarını çıkartıp ateş etmeye başladılar. Ben de yanındaki ninjamsı böyle garip bir adam vardı, onu vurdum.
daha önce gördüğümüz biri mi?
Yani Ninja Warrior izledin mi?
Yok lan, o ne?
Program.
Yok ya, izlemedim.
Ha, onu izlemediysen daha önce gördüğümüz birisi değil.
Hiçbir yeri görünmüyordu yani.
Tamamen ninjaydı.
Ben şu sub modu açıp.
Yani ninja kelimesini telefonunda aratırsan büyük ihtimalle o adama rastlarsın.
Sonra ne oldu?
Sonra işte vurdum. Bonus kafalı Onur da beni vurdu. Sonra motorcu birkaç kişi geldi. Bir saniye. Birinin adı Tori'ydi.
Tanıyorum Tori'yi.
Ha, Tori yardım etti bana. İşte hastaneye falan gittik. Bacağımdan vurulmuştum. <clears throat> Kalkamadım. Diğerini vuramadım. İyi de vurdular. Ama çok bir şey yok. İyileşmiş.
Ay ay.
Ben bu kadar tehlike olduğunu bilmiyordum. Yani yanında birileri olduğunu da bilmiyordum. Öyle olduğunu bilseydim daha dikkatli davranırdım.
Ama bu şimdi o günkü şeyde de yoktu ya. Yani tabii bir de Mia da var. Riske atmamak lazım.
Mia riske atılacak birisi mi?
Nasıl yani?
Kendisi bana Barbie bebek değilim tarzı laflar kullandı ama
Yani sen yine de dikkat et. Gözün üstünde olsun.
yani korunması gereken birisi yani.
Evet.
Üzerine titrememiz lazım.
Evet.
O öyle istemiyor ama. Anlamaya çalışıyorum sadece.
Sikeceğim sigara gibi. Ya o da kendince sebepleri var tabii de. Biz yine de dikkat etmemiz gereken biri olarak görüyoruz onu.
Anladım.
Abi için önemli.
Biraz çocuk kandırır gibi olmuyor mu? Yani evet sen yaparsın edersin deyip de arkasından dikkat ettirmeyip izleyip korumaya çalışmamız. Sanki çocuk kandırıyoruz gibi. Hani fasulyeymiş gibi.
Yani birazcık evet öyle oluyor gibi.
Anladım.
Ama yine de yani başına buyrukta davranmasını istemeyiz.
Hı hı.
Sen ne yaptın bugün?
Balık tuttuk Mia'yla. Başka bir şey yapmadım. Çok insanla tanışmıyorum zaten. Tanışmayı da sevmiyorum.
Şimdi ne yapacaksın?
Hı hı. Sanırım doktora gitsem iyi olur.
Niye, ne oldu?
Ben avcılık yapıyordum. Kasaba tarafında birkaç tane maskeli adam geldi.
Bunun saçı yok muydu lan?
Bir tane de siyahi bir çocuk geldi. Bana yardım et dedi. Arabamın önünde durdu. Arabadan indiğimde etrafımı sardılar. İşte paran, canın bilmem ne falan. Haydut gibi. Sonra bir yerli geldi, hepimizi ezdi. Ben de kafamı çok kötü vurdum, yarılmış. Dikiş attılar. Ama böyle çok dolaşmak istemiyorum.
E ya hastaneye mi gideceksin şimdi?
Şey düşündüm. Yapabiliyorlarsa böyle bir estetik şey falan, ne bileyim. Saç ekimi falan yapsa bir şeyler.
Bunun saçı yok muydu anlamadım ki.
Biraz garip hissediyorum.
Adamları gördün mü, indirenleri?
Yok, onların maskesi vardı. Ama bir tane gördüm. Kıvırcık saçlı, hafif siyahi bir çocuk.
Peki araç neydi? Onu hatırlıyor musun?
Araçları mı?
Aha.
Arazi arabasıydı ama hasarlıydı. Arabayı bırakmaya karar vermişlerdi. Benim arabamı çalacaklardı. Sanmıyorum kendi arabaları olduğunu. Çünkü olay yerinde bırakmak istiyorlardı.
İyi anladım. Sen böyle tek dolaşma bari de içeriden nasıl çıktın sen? Girdin mi, ne yaptın? Polisten nasıl sıyrıldın?
Girdim. Yo, sıyrılmadım.
Kaçlık yedin?
400'e yakın bir şeydim.
Anladım anladım. Dikiş atmak için.
Sen ne yapacaksın?
Bilmiyorum ki ben de ya. Abi de hastanede. Göstermiyorlarmış.
Ya biz gittik. Mia'yla. O girmeye çalıştı da biraz bağırıştılar falan. Anlamadım çok. Daha çok rehabilite merkezi tarzı bir şey olduğunu söyledi ama hayırdır?
Ha, sen olaylardan haberdar değil misin?
Yani şey falan dediler. Normal bir hastalık değil onunki falan dediler.
Yani biraz delirmiş gibi olduğu için.
Tırlatmış mı?
Aynen.
Hmm, anladım.
Öyle mi kalsa acaba, giyindirsek mi? Ne? Sen hala köprü altında mısın?
Ne yapalım? Yok. Motoru sattım. Bir araba aldım. Biraz kâr etmiş oldum. Sonra motele yerleştim.
Nerede kalıyorsun?
Bu şey motelde. Daha demin gittiğimiz otoparkın üstündeki motelde.
Ha, Mango'da kalıyorsun.
Hı hı.
Sen bu kıyafetlerle rahat mısın? Giydirelim mi seni? Belki böyle istiyordur oğlum.
Ya birkaç tane kıyafet var. Bunu beğenmedin mi?
Yo, sordum sadece. Biraz dikkat çekiyorsun.
Şu anda evet.
Böyle gündelik hayatta giyecek bir şeyler mi ayarlasak?
Ama bunu da dikkat. He, öyle şeyler aslında mantıklı olabilir.
Bu arada senin hakkında departmandan bana soru sordular. O güne dair.
Ne gibi? Ha. Ben şey dedim. Saruhan benim düşmanımdır. Onu öldürmem lazım falan dedim.
Ha.
Ha.
Ulan ben de herhalde çok üstünde durmazlar. Ben de sizi destekleyecek bir şey söyledim ama.
Hı. Yani benim cezam bitti.
İyi o zaman.
Bu arada ben biraz kendi çapımda cevap vermiş olabilirim polislere. Hem o Müslüm dayıyla da ilgili biraz.
Nasıl?
Onu gördüm yolda. Kıyafetçinin o tarafta. Biraz bekledim olayı anlamak için. Tutuklanmış da. Sonra tek polis şeye doğru götürürken, departmana doğru götürürken kestim önünü, vurdum polisi.
Polisi mi vurdun?
Polisi vurdum.
Sonra ne oldu?
Aldım Müslüm'ü, götürdüm, kaçırdım.
Polis gördü mü seni?
Vurdum polis mi?
Evet ya da başkası.
Ha yok, üzerimde maske vardı.
Yani şimdi şöyle, bizim yanımızda olacaksan biraz dikkat çekmemen lazım. Bu konularda dikkat et.
Polisi vurmamak konusunda mı?
Yani
Yani aslına bakarsan ilk polisi vuruşum değildi. Yani Soran abi kurtarmaya çalışırken de birkaç tanesini vurmuş olabilirim.
biliyorum biliyorum, ben de oradaydım da gerekmedikçe diyelim.
Ha, gerekmedikçe. Peki.
Yani çünkü o günde olası bir durumda şu an bile böyle bizi görseler yine sorguya çekerler.
Evet.
Bunu bir kılıfa uydurmamız lazım.
O olayın ardından mı?
Evet.
Yani çok sorguya çekebilecekleri bir şey yok. Ben kişiye silah satmaya çalışıyordum. Sonra benim silahımı alıp kaçtı. Silahlar benim de. Ondan sonra ben bu kaçışın ardından takip ettim ve dağlık bölgede durduğunu gördüm. Arkasından dağın ters tarafından çıkıp ateş etmeye başladım diye ifade verdim. Çok da sorgulamadılar. Biraz da üstüme gitmeye çalıştılar. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok dedim. Daha fazlasını anlatmam dedim. Onlar da çok üstelemediler. Zaten itiraf ediyor deyip yolladılar.
Bence inandılar.
İşte ama düşmanınsa, yani Saru abinin düşmanıysan departmandan biri seni ben görürse o da sıkıntı olur. Ondan diyorum. Bir bahane uydurmamız lazım buna.
Hmm.
Sonuçta bundan sonra yanımızda olacaksın.
Düşünüyorum da cezasını kestikleri bir şey hakkında daha fazla ceza kesemeyeceklerini düşünüyorum. Bilmiyorum, bana böyle geliyor.
Öyle öyle. Maksimum en fazla sorguya alırlar tekrar.
Hı hı.
Yani soru sorarlar daha doğrusu.
Barıştım derim.
Aynen öyle deriz en kötü. Melodiyi de alalım da.
Hı hı.
Sana tekrardan ulaştılar mı?
Nasıl yani?
Fotoğrafı verenler. Bir bilgi var mı?
Yok.
Konuyu da ne yapacağız acaba?
Çok üstüne gittiğiniz bir şey. Yani anlamadım.
Merak ettiğimiz bir konu.
Hı hı.
Çok geçiştirilecek bir şey değil ama.
Tabii.
Biz AJ ile nasıl bir role girebiliriz ki amına koyayım?
Seni şikayet edeceğim aslanım. Bu burada bitmedi. Ne? Orospu mu? Anan ölsün. Kapat lan. Kimlerle uğraşıyoruz ya?
Ne diyorsun lan? Ne orospusu? Kim ne diyor?
Kesin numaradan aramıştır. Altan amca orospu deyip duruyor ya.
Orospu mu diyor? Sen bir saattir onlarla mı konuşuyorsun?
Evet. Yok işte şu şirketten aradık. Yok şu şirketten almayınca orospu olduk. Vay efendim. Almıyorum dedim. Yok yarak diyor. Yok orospu diyor.
Ay amına kodumun çocuğuna bak sen. AJ.
Kahpe hepsi bunların kahpe.
Hı
Biraz önce bahsettim bak. Melody de benim kızım sayılır. Kendisini kızım kadar çok severim.
Ama git. Memnun ol benimle.
hı.
Ben seninle oldum.
Nasıl?
Memnun oldum seninle dedim.
Ha,
Sen demedin.
ben de memnun oldum.
Tamam.
İyi ne yapsak? Sen hastaneye gideceksin mi?
Eylül ablam şeye gidiyor.
Ne Eylül ablan?
Aha, ben hastaneye gideceğim.
İyi biz hastaneye bırakalım seni.
Balık tutmaya.
Olur.
Eylül ablan balığa mı gidiyormuş?
Ama
Kimle?
bilmiyorum. Onu söylemedim.